Belgelerin sızmasından sonra Enerji Bakanı'nın ifadesiyle ortalık toz dumanken Başbakan Erdoğan Libya'daydı. Erdoğan, Libya'nın başkenti Trablus'ta Avrupa Birliği Afrika Zirvesi'ne onur konuğu olarak katıldı.
Unsurlardan biri olduğuna inanıyorum. Üçüncü Avrupa Birliği Afrika Zirvesi'nin terör karşısında uluslararası dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu insanlığa bir kez daha göstermiştir.
Afrika'daki krizlerin çözümü yolundaki çabalara Türkiye'nin destek verdiğini vurguladı. Kaddafi İnsan Hakları Ödülünü aldı. Ödülün gerekçesi ise Erdoğan'ın adaletli mücadelesi ve Filistin meselesindeki tutumu olarak gösterildi. Erdoğan törendeki konuşmasında bizim çığlığımız insanlık içindir, insanlık adınadır dedi. Haksızlığa karşı çıktığımız için eleştiriliyoruz vurgusu yaptı. Hedefinde yine İsrail vardı. Erdoğan, kardeşliğin denizi Akdeniz'de korsanlığa, dokuz masum sivilin katledilmesine karşı suskun kalamayız dedi.
Devam ediyor. Sadece Orta Doğu'da, Afrika'da değil, Avrupa'da da, Asya'da da, Latin Amerika'da da gönül kazanmak için dünyanın her yerinde mücadelemizi sürdüreceğiz. Müslüman, Müslüman
Erdoğan, Trablus'ta Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ve İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi ile bir araya geldi. Libya lideri Muammer Kaddafi ile de görüşen Erdoğan, Trablus'taki Turgut Reis Türbesi'ni de ziyaret etti.